Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hmm. Poco ile hiçbir şey yapamayacağımı düşünüyorsunuz değil mi? Çok yanılıyorsunuz. Bir de onuncu olmayayım lan şimdi. Poco'nun en büyük avantajı insanlar Poco önlerindeyken kendini ölümsüz sanıyor. Evet kardeşim, sen ölümsüzsün. Yani az vuruyor diye insanı öldüremeyecek diye bir şey yok yani. Bunu bir anlayın. Poco'yu oynayan oynuyor benim gibi. Özellikle bu map'te çünkü e, öfkeler de var. Öfkeyi aldığında hem alanı fazla Poco'nun. E, görmüyor mu lan? Öldürdüm. Gördüğünüz gibi Jack'i bile kesebiliyorum. El Primo da kesiyorum. İtinayla kesilirsiniz. Burada biri saklanıyor mu? Saklanmıyor. Geldim bo. Ben burada değil. Değilim oğlum, ben bu çalda. Ya benim bu çalda ne işim olur Max ya? <laughs> Evet, buna yapabileceğim herhangi bir şey yoktu ama Poco'yla güzel bir performans aldım. Bu arada Undertale serisinin devamını istiyorsanız o videoya üç like istemiştim galiba. üç like atın, üç. üç ya, fazla bir şey değil. Alttan beğeneceksin videoyu kardeşim, zor. Bak hala beğenmiyorsun. Görüyorum orada. Hemen bak saniye veriyorum. üç saniye. bir, iki, üç. Teşekkür ederim. El Primo. Bu arada yeni karakter Sprout. Gizemli olacak diye biliyorum.
Şöyle ortak olalım. El Primo ile ortağız. Ben daha iyi bir ortak olma yönü biliyorum. Bak hiç çevirmeme bile, bile gerek yok. Görüyor musun? Ortak olma taktiği. Şöyle. Hadi lan yetişmedi. Piper ne yapıyorsun? Lan alacak beni şaka maka. Benim ortak olduğum El Primo. Sakin ol El Primo, sakin. Hop. Yok yok. Bana hiç bulaşma. Öfkeliyken bana bulaşma. Daha doğrusu enerji içecekliyken. Tamam, bu en az art, artı altı kazandık. Oha lan öldürmedi beni. Tam çılgınsın El Primo. Valla ben senin için kendimi öldürürüm kardeşim. Ben öldürürüm senin için kendimi. Adam valla satmadı yani. İşte bize böyle dürüst adamlar lazım. Benim gibi yalan atanlar değil. <laughs> Eğer o El Primo olmasaydı çoktan e, satmıştım. Başka bir karakter olsa Rico falan. Canı düşük. Ya Emz lütfen. Emziksin sen, emzik. Ya emzik yürü git. <laughs> Emziksin sen. Yaklaşmayın lan buraya. Mayınlı bölge burası.
Of. Ama Spike niye oto basıyorsun? Oto basmasan sen onu keserdin yani. Otocu Spike. Bu da biraz farklı oldu. Oto yıkamacı gibi. Oto yıkamacı Spike. Ya bas git El Primo ya. Ben seni uzaktan uzaktan indiririm. Ya. Öldürürüm seni Primo. El Rudo Primo'sun zaten. El Rudo Primo olmuşsun da adam olamamışsın. Ama ya. Haksızlık ama ya. Haksızlık ama. Çalıdan çıkması değil. Benim Leon'umun olmaması haksızlık. <laughs> Ama Crow'um var. <laughs> Ben de yani Crow'la kendimi avutuyorum. Yani Crow da güzel karakterdir. O da efsane. Hani ona Crow ne fark eder? İkisi de efsanevi değil mi? Üzme Crow'u. Gelmeden şunu al. Heh, tamam. Ya gel takım olalım. Şimdi beni satacak bu kesin. Ultimde olsun ben bunu satarım. <laughs> Veya öfke alırsam ben bunu satarım. Evet evet. Sen beni satmazsan kardeşim ben sana yararlı olurum. Fazla yaklaşma, yine mesafeyi koruyalım. Korona var. Kesinlikle seni satacağımdan değil. Beni satacağından korkmuyorum kesinlikle. Ya ne yaklaşıyorsun? Beni el, elliyor. <laughs> Evet evet takımız ama mesafeyi koruyalım birazcık ya. Birazcık e, mesafeyi koruyalım. Bir metre. Ben mesaj veriyorum. O Nita, sen benim kankime mi sataşıyorsun? Sataşabilirsin kardeşim, hakkındır. Ben burada saklanıyorum. Tamam Nita, bir şey yok, ulti kasıyorum, geçecek. Anam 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 anam. Çok ortada kaldım. Ya Brock yürü git ya. Sen nereden çıktın? Ya Brock git Nita'ya sataş ya. Bana niye sataşıyorsun? Tam kaçmanın bir yolunu buldum.
Şöyle. Bunu yapmak zorundaydım Bibi. Beni satacaktın çünkü. Teşekkürler bu öfkeyi bana bıraktığınız için. Şimdi sizin sonunuz olmaya gidiyorum. Şu anda bunların içinde en tehlikelisi Carl. Hoppala. Üzgünüm Bibi. Gerçekten. Ama satacaktı beni. Kabul edin. Satacağını anlamıştınız değil mi? Siz de sizin de içinizden öldür öldür dediğinizi duyu- duyuyordum. Sizin iç sesinizi dinledim. Duydum diyorsunuz. Öldür lan şunu diyorsunuz. Öldürdüm ben de. <clears throat> Ben dürüst adamları severim yani. Ama o bana yaklaşmaya çalışıyordu. Fark etmişsinizdir. Ya oğlum. Oyunun en başında bu kadar arada kalmamam <laughs> lazımdı. Anam Rico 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 Rico. Rico bana gel. Ana. Ana kaykayla kayıyorum gençler. Görünmez kaykay bu. Görünmez kaykayla kayıyorum gençler. Ben araba sesi çıkardım. Oy sekiz bit saklanmışsın. Güzel. İnşa iyi ki ben oraya gitmedim. İnşallah ne. Çok imanlıyım gördüğünüz gibi. Pem bana bulaşmazsan güzel olur kardeşim. Ulti ulti. Bir kere daha vurayım. Tamam, artık kendimi güvende hissediyorum. <laughs> Ulti, ultisi olunca kendini güvende hissedersin Crow'la. Siz bu hissi bilemezsiniz. Ya Max lütfen Max. Ya Max beni sıkıştırdı. Ama şimdi Max birazdan öleceğinin farkında değil. Siz de görün. Tüh ya, yemedi. Kaçabilirim o mermilerden. Bak yüzde yüz Max'e free birincilik verdim. <laughs> Gördünüz mü? Free birincilik verdim Max'e.
Neyse, bu videoyu da tadında bırakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, ne kadar masum bir fotoğraf değil mi? Doki Doki Literature Club bir korku oyunu bu. İnanmadınız değil mi? Bunu, bu oyunun incelemesini çekeceğiz. Size karakterleri tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar geleceğim. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu gördüğünüz şu karakter Sayori. Belki biliyorsunuzdur ama bilmiyorsunuzdur belki de. Söyleyeyim. Hepsinin özelliklerini ve bitireceğim videoyu. <clears throat> Arkadaşlar, Sayori'nin kişiliği bizim eskiden çocukluk arkadaşımız e, Sayori. E, kendisi saf böyle. Çok masum. Kavga sevmeyen böyle. Çok da kurnaz, biraz da kurnaz yani çok değil de biraz kurnaz bir tip ve oyunun ilerleyen zamanlarında e, o ölüyor. Onu kimin öldürdüğünü de göstereceğim birazdan. Aga be, ölümü aklıma geldi. Bu gördüğünüz karakter ise Yuri. Kendisi deli. <clears throat> Heyecanlanınca kendini kesen bir karakter. Ee, Yuri de ölebiliyor. Arkadaşlar, Yuri e, ona çıkma teklif ettiğimizde o, o bize çıkma teklif ediyor. Evet de desek hayır da desek öl, öl, öldürüyor kendini. <laughs> Söyleyemedim. Ee, bir de oyunda şiir sistemi var. Şiir sistemi her karakter hangi karakterin sevdiği kelimeleri seçerseniz onlara yürümüş oluyorsunuz ve burada Monika yok. Çünkü şu Monika ee, başrolü o oyunun. Bu Yuri manyak, bıçakları falan seviyor. Ee, bir de sapık birazcık. Bu oyunun incelemesini yapacağız. Bu gördüğünüz karakter az önce söylediğim gibi Monika başrol. Sayori'yi öldüren kişi. Kendisi onun dosyalarıyla oynadı ve Sayori intihar etti. Bizim Sayori ile yakın olduğumuzu görünce onu öldürdü. Çünkü o da bize aşık. Ama böyle delilikler yapıyor. Baya deli yani. Ama oyunu bilmeseniz, bunun ben bilmesem var ya, oyunu bilmesem Monika'yı e, masum sanacağım ya. Bildiğin seveceğim, böyle çok iyi karakter falan diyeceğim. Hiç şüphelenmeyeceğiniz bir karakter oyuna girdiğinizde. <clears throat> E, ama şey oluyor işte.
İndiriyor herkesi. Bu gördüğünüz karakter Natsuki. Ee, bu bizim kulübe katılmamıza, Edebiyat Kulübü'nde geçiyor olaylar. Doki Doki Literature Kulüp, Doki Doki Edebiyat Kulübü demek zaten. Ee, Natsuki bu olaylı e, burada kulübe katılmamızı istemiyor ama ilerlerde onunla da bağımızı güçlendirebiliyoruz. Oyunun dosyalarını falan bir sonraki videomuzda inceleyeceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.